Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere şöyle tavuk göğsü yapayım dedim. Çok pratik, çok kolay, çok da lezzetli. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağım arkadaşlar. Bir adet tavuk göğsümüz var. 2 tepeleme yemek kaşığı mısır unumuz var. Kırmızı biber, kekik, tuzumuz var. Birer tatlı kaşığı, 2 adet de yumurtamız var. Şöyle evvela yumurtalarımızı kıralım. Şimdi hepsini büyükçe bir kasemize döküp karıştıracağız. Sonra tavuk göğsümüzü küçük küçük doğrayıp sosumuzda bekleteceğiz. Sosumuzu karıştırdım arkadaşlar. Tavuğumuzu da şöyle küçük küçük parçalara böldüm. Şimdi sosumuzu aktaracağız. İyice karıştırdıktan sonra şöyle vaktiniz varsa 1-2 saat bekletin. Vaktiniz yoksa yarım saatte olur. Sos da beklesin. Diğer aşamasını da göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavamızı ocağımıza aldım. Şöyle tavamızı yağlayacağız. Şimdi tavuğumuzu sosta beklettiğimiz tavuğumuzu tavamıza aktardım. İyice şöyle yaydık. Ocağın altını kısacağım. Çünkü tavuğun iyice pişmesini istiyorum. Pişince paylaşacağım. Şimdi bakalım pişti mi arkadaşlar? Şöyle çevirelim. Evet, gayet iyi olmuş. Şimdi alt yüzünü de çevirmek istiyorum. Pişirmek istiyorum. Pişince paylaşacağım. Şöyle arkadaşlar pişirdim. Şimdi size sunumunu da paylaşayım. Çok da güzel oldu. Yapan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Hayırlı günler diliyorum.